Bugün burada değerli milletvekilimiz var Sayın Cemal Enginyurt Bey. Kendisiyle ülkemizin gündemiyle ilgili, güncel sorunlarla ilgili istişarede bulunduk. Kendisine hoş geldin diyoruz bu nazik ziyaretlerinden dolayı. Kendisi de söylemek istediği belki birkaç şey, söz vardır. Kendisine söz veriyoruz.
Teşekkür ederim. Sevgili başkanım, değerli basın mensupları, öncelikli olarak hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Korona sebebiyle epeydir görüşememiştik. Bu vesileyle hasret gidermiş olduk. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Tabii Türkiye'nin sorunları, ekonomik sorunlar, siyasi sorunlar, dış dünyadaki sorunlar her gün ulusal kanalda da seyrederek ve sizlerin de haberleriyle halkın gündemine geliyor. Biz Demokrat Parti olarak dış politikada devletin ve hükümetin yanındayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni asla hiç kimseyle paylaşmayız. Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'ın da bu konuda tavrı nettir. Biz Türk milletinin menfaatlerinden, çıkarlarından ve ulusal menfaatlerden yanayız. Ama maalesef içeride büyük sıkıntılar var. Kahveci esnafı on altı aydır perişan. Servis esnafı perişan. Yerel gazeteciler perişan. Restoranlar, kafe sahipleri perişan. Destek deniliyor. Bir nace kotundan dolayı destek alınamıyor. Verilen destekler yeterince karşılık bulmuyor. Bir kahvenin kirası iki bin lira, verileceği söylenen destek üç bin lira, vergi borcunuz, S G K borcunuz ve siciliniz bozuksa onu da alamıyorsunuz. Dolayısıyla böylesi bir ortamda biz iktidara çağrıda bulunuyor ve diyoruz ki milletimize, esnafımıza, işsizimize, işçimize sahip çıkalım. Tüccarımıza sahip çıkalım. Şehrimize sahip çıkalım. Biz bu anlamda ordunun sesi olacağımıza söz vermiştik ve bu sözümüzü elimizden geldiğince yerine getirmeye gayret gösteriyoruz. Ünye Organize Sanayi. Hiç kimse dillendirmezken Sayın Başkanımızla biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sürekli bu konuyu gündeme taşıdık. Sanayi Bakanı'yla bu konuları görüştük. İnşallah Ünye Organize Sanayi e, bir halay yola girdi. E, araziler tamamıyla satıldı.
Aynen.
İnşallah ilk temel atma töreniyle de birlikte Ünye'ye yakışır bir organize sanayi gerçekleşir. Ünye Organize Sanayi çok gecikmiş bir yatırım. Ordu'da var, ikincisi yapılacak. Fatsa'da var, ikincisi yapılacak. Ama Ordu'nun en büyük ikinci ilçesi Ünye'de organize sanayi olmaması büyük bir hataydı. İnşallah en kısa zamanda bunu el birliğiyle Ticaret Odası Başkanımız, yatırımcılar hep birlikte çözecekler. Ünye Kültür Merkezi sürekli gündeme taşıdık. Sürekli gündeme getirdim.
Benden çekindikleri için, çekinmekten kasıt da şu, ya artık bir sussun, bir konuşmasın diyerek bir temel attılar. Ama maalesef müteahhit çekti gitti. Ünye Kültür Merkezi adeta bir mezba yere dönüştü. Yatırım durdu. Ünye Kültür Merkezi bir an önce hayata geçmeli. Ve en önemli meselemiz Temmuz ayının sonu itibariyle fındık taban fiyatlarının açıklanması. Bir an önce fındık taban fiyatı açıklanmalı. Gurbetteki hemşerilerimiz köylerine dönmeli ve bütün e, altyapı çalışmaları biterek fındığa hazır hale gelmeliyiz. Biz hükümetten otuz beş lira para istiyoruz. Birileri bu parayı çok diyor. Ama çok diyenlere de diyoruz ki son üç yılda gübre fiyatları yüzde üç yüz arttı. İlaç fiyatları yüzde üç yüz arttı. Akaryakıta sadece geçen ay yüzde otuz beş Ö T V zammı geldi. İşçilik maliyetleri geçen sene yüz otuz lirada, yüz otuz lira iken bu sene öyle zannediyorum yüz elli liranın altında bir fiyat olmayacak. Böylesi bir ortamda diyoruz ki dolar bazında da değerlendirdiğimizde fındığa verilecek fiyat otuz beş lira olmalı. Çünkü geçen seneki dolar fiyatlarıyla verilen fiyatı kıyasladığımızda bu sene maalesef e, doların böyle yüksek seyretmesiyle birlikte fındığın en az otuz beş lira olması gerekir diyoruz. Bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhurbaşkanımıza güveniyoruz. Cumhurbaşkanımızın geçen hafta yapmış olduğu açıklamayı bir umut olarak görüyoruz. Buğdaydan sonra fındığa da sahip çıkacağız demesini bir umut olarak görüyoruz.
İnşallah.
Demokrat Parti olarak AK Parti ne yaparsa yanlış yapar anlayışında değiliz. Doğruların destekçisiyiz, doğruların yanındayız ama haklı eleştirilerimizi söylemekten de geri durmayacağız. Biz Ordu'ya söz verdik. Biz Ordu sevdalısıyız, Ordu'yu seviyoruz. Dolayısıyla sevdiğimiz bu şehrin tekrar yedi yüz elli bin dışarıdaki Ordulu'nun, İstanbul'da yaşayan Ordulu'nun Ordu'ya dönmesini hayal ediyoruz. Bunun için de yatırım olmalı diyoruz. İstihdam artmalı diyoruz. Üretim teşvik edilmeli diyoruz. Şehrimiz zengin bir şehir haline gelmeli diyoruz. Ordu Büyükşehir Belediyesi başta olmak üzere bütün belediyelerin birlik ve beraberlik içerisinde, siyasetçilerin birlik ve beraberlik içerisinde çalışarak bu şehre sahip çıkmalarını istiyoruz. Bu şehir sahipsiz olmamalı, sahipsiz kalmamalı. Biz Demokrat Parti olarak iktidarın, iktidar milletvekillerinin, Büyükşehir Belediye Başkanı başta olmak üzere on sekiz AK Parti Belediyesi'nin ve bir de Gülyalı C H P Belediyesi'nin her zaman yanındayız. Her konuda onların sözcüsü olmaya hazırız. Ordu bizim sevdamız, Ordu'ya sahip çıkmalıyız diyor. Sayın Başkanıma bizi misafir ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Sayın Vekilim, bize çok teşekkür ederiz. Çok güzel konulara değindiniz. İnşallah temellerimiz yerine gelir diyelim.
Evet.